iki bin yirmi üç vizyon belgesi şunu söylüyor. Diyor ki yirmi birinci yüzyıla ilişkin de bir değiş-, değişim varsa bu değişim öncelikle öğretmenlerin hayatlarında, mesleki yaşamlarında fark yaratmakla başlamak lazım diyor. Eğer bunu kabul ederseniz daha sahici bir mesleki gelişim nasıl olabilir sorusu var. Şimdi, e, ben, e, mesleki gelişimle ilgili hem hoca olarak, hem uygulayıcı olarak, hem düzenleyici olarak pek çok faaliyet içerisinde bulunduk. E, bizim, e, hizmetçi eğitim sistemimizdeki temel varsayım şunun üzerine kurulu.
Ne güzel.
E, öğretmenleri bir yere toplarsınız, onlara bir şey anlatırsınız, onlar öğrenir, ondan sonra bunda iyi bir şey olduğunu varsayarsınız. Oysa mesleki gelişimde ya da öğretmenlerin meslek hayatında, e, fark yaratabilmek sahicilik üzerinden, e, gerçekleşebilir. Nedir bu sahicilik? E, öncelikle şunu söyleyebiliriz. E, meslek gelişimi yetişkin eğitimine göre yeniden yapılandırmaya çalıştık bu süreç içerisinde. Yetişkin eğitimi, hiçbirimiz artık öğrenci değiliz. Dolayısıyla hepimizin ailesi var, hepimizin çoluğu çocuğu var, e, hepimizin kendine ait gayreleri var. O zaman yetişkinlerin farklı özellikleri var. Sınıftaki öğrencilerimiz değil, bizim meslektaşlarımız onlar. Birinci varsayımımız bunun üzerine kuruluydu. İkincisi, eğer yetişkinler söz konusuysa ve yapılan eğitimin çocukların hayatında bir şey satın almasını istiyorsak bunu etkinlik temelli, atölye temelli, e, ve uygulama temelli olmasına gayret, e, gösterdik. E, Haziran ayından itibaren başlayacak olan meslek gelişim programlarımızda bunu merkeze aldık. Üçüncüsü, bütün yüksek lisans tezlerinde bizim deneyimlerimiz şunu söylüyor. Öğretmen, e, bir meslek gelişim etkinliğine girdiği zaman yeni bir kaynak istiyor. Bu kaynak bir ders kitabı olmasın ama. Bu kaynak etkinliklerden oluşan modüler, modüler yapı içerisinde sınıf içindeki uygulamalara karşılık gelen, onları kılavuzlayacak olan, öğretmeni bu anlamıyla besleyecek, e, materyaller olsun. O yüzden, e, şu ana kadar hazırladığımız meslek gelişim, e, programlarını, sertifika programlarının tümüne, e, öğretmen, e, el kitabı ve içerik kitabı koyduk. E, şimdi, e, kitapları basmak, dağıtmak, Türkiye'de bir milyon öğretmenden bahsediyorsak eğer, erişim ve yayılımı arttırmak için bunları L M S dedikleri online eğitim ortamlarına taşıdık. İkinci, e, yaptığımız şey bu oldu. Hatta şunu yapmaya çalıştık. Şu ana kadar beş programımızda bunu tamamladık. Bunları Android ve iOS, e, telefon, cep telefonlarının erişebilir kıldık. Bu da bir başka, e, yaptığımız yeni, e, tamamladığımız süreçlerden bir tanesi. Yani fırsat önemli bir şey, e, imkan önemli bir şey. Fırsat ve imkanı bir arada sunmak, seçenek sunmak, bunu gönüllülük ilkesi üzerine dayandırmak ve pratik olarak hayatta satın alabileceği, sınıfta satın alabileceği, e, bir değer yaratmak bizim için kritikti. Bunların üzerine gayret gösterdik.